Cüneyt. Top kale. Siz kazandınız. Top bizde. Buyurun kaleyi seçin. Tabii top sizde. Her iki takıma başarılar. Filelere bakalım.
Sayın Oğal, ilk devredeki iki iki biten Galatasaray Beşiktaş maçında siz yönetmişsiniz ve bu maçta görev yine sizde. Ne söyleyeceksiniz?
Tabii ki zor bir maç ama diğer maçlardan hiçbir farkı yok. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar.
Her iki takıma başarılar.
Kaptan Cüneyt, İsmail, Cüneyt, Savaş, İsmail'in ortası, Muhammed, Curkovic ve top ağlarda. Galatasaray Prekazi'nin golüyle bir sıfır öne geçiyor. yirmi beşinci dakika. Evet, gol sonrasının büyük sevinci. Şampiyonluk yolunda çok ama çok önemli bir karşılaşma. Yeniden bir başka açıdan izliyorsunuz golü. Bu maçtan sonra Beşiktaş, Gençler Birliği, Malatyaspor ve Bursaspor'la deplasmanda, Fenerbahçe ve Denizlispor'la kendi alanında oynayacak. Galatasaray ise Altay, Kocaelispor ve Eskişehirspor'la kendi alanında, Rizespor ve Antalyaspor'la deplasmanda karşılaşacak. İlyas Kadir'den sıyrılma isteğinde Savaş topu ağlara gönderiyor ve Galatasaray Beşiktaş karşısında iki sıfırlık üstünlüğü elde ediyor. Prekazi yirmi beşinci dakikada attığı gol sonrasında Galatasaray bu kez maçın bitimine dört dakika kala iki sıfırlık üstünlüğü elde ediyor.
Biraz önce sakatlanan Pesic'ti topu alan ve şu anda da Galatasaraylı Bülent götürüyor, götürüyor, götürüyor. Sağ tarafta Cüneyt'e pasını verdi. Cüneyt ceza alanda tehlikeli ortalıyor ve bütün hepsini geçtikten sonra kaleye topu gönderiyor Bülent. Durum bir bir. Durum bir bir. on birinci dakika Bülent durumu bir bir yapıyor. Şu ana kadar nefis bir mücadele oluyor sayın seyirciler. Önce Selçuk, arkasından Bülent. Şu anda durum bir bir.
Simovic.
Hasan, Yesic, Muhammed, Semih, karşısında Yesic, Prekazi, ceza alanı içinde Hasan, Tanju ve top ağlarda. Dakika yirmi, Galatasaray eşitliği sağlıyor. Gol Tanju. Galatasaray'ın beraberlik golü bir defa daha ekranlarınızda. Prekazi'den ceza alanı içinde Hasan'a güzel pas. Paftan sıyrılıyor. Kale alanı içinde Tanju'ya sadece dokunmak kalıyor. O da onu yapıyor. Cüneyt. Tanju. Uğur. Hareket faul. Dakika kırk bir. Jean-Marie Pfaff dikkatli. Topun başında Prekazi, Erdal. Erdal vurmuyor. Prekazi ve top ağlarda. Dakika kırk bir. Galatasaray iki, Trabzonspor bir. Gol Prekazi. Serbest atıştan attığı gollerle tanınan Prekazi bu pozisyonda da topu ağlara gönderiyor ve takımının ikinci golünü kaydediyor.
Stumpf. İleriye doğru uzun oynuyor Hakan. Hakan yanında Kemal var. Faul. Serbest vuruş kullanacak Galatasaray. Hamza topun gerisinde. Şimdi Tugay iki kişilik baraj oluşturuyor Gaziantepsporlu futbolcular. Metin Tokat dokuz metre on beş santimetreye gelmelerini istedi Tugay. Ceza alanının orta kafa vuruşu ve gol. Suat'ın golüyle Galatasaray dördüncü dakikada beraberliği yakalıyor. Gol yeniden görüntüde. Galatasaraylı futbolcuların ve taraftarların gol sevinci geliyor. Metin, Mustafa Uğur, Kemal. Araya giriyor Arif. Ceza alanı içerisinde gol pozisyonu, vuruşu ve top ağlarda. Karşılaşmanın yirmi üçüncü dakikasında Arif'in yeniden izlediğiniz bu golüyle Galatasaray tekrar öne geçiyor. Galatasaray iki, Gaziantepspor bir. Topun gerisinde Tugay. Karşılaşmada yetmiş dokuzuncu dakika. Stumpf aşırıyor, Suat vuruyor ve dördüncü gol.
Klasik organizasyonunu bir kez daha tekrarlıyor Galatasaray. İşte sol kanattan kullanılan köşe vuruşu, yakın kale direği dibinde topu aşıran Stumpf, Suat'ın vuruşu ve gol. Galatasaray tribünlerinde büyük sevinç var. Galatasaray dört, Gaziantepspor üç. Ve Metin Tokat doksan dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor. Galatasaray Gaziantep Kamil Ocak Stadında Gaziantepspor'u dört üç mağlup ediyor.
Arif. Kubilay. Akıllı bir plase Kubilay'dan yetmiş beşinci dakika durum iki bir. Gol Kubilay. Büyük boşluk Gaziantep savunmasında. Kubilay vuruyor ve durum iki bir. Serbest vuruş Mapeza. Hakan çok klas bir kafa vuruşu. Durum iki iki oluyor. Maçta seksen dördüncü dakika. İşte orta ceza sahasına. Hakan vuruyor kafayı ve durum iki iki.
Gaziantepspor Galatasaray mücadelesini Hamza Işın yönetiyor sevgili seyirciler ve Ufuk'la gelişen Galatasaray atağı. Orta ceza alanına Hakan bırakıyor. Suat'ın vuruşu Metin ve direk, ardından da Hüseyin topu kornere çeliyor. Maçın dokuzuncu dakikası ve Galatasaray bu pozisyondan yararlanamadıktan sonra Ufuk'la bir kez daha gol arıyor. Fethi'nin kafa vuruşu Metin'den dönüyor ve Saffet. Galatasaray deplasmanda bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor.
Hakan Ünsal topla buluşuyor. Hakan Şükür vuruyor ve elli üçüncü dakikada Galatasaray bir sıfır üstünlük sağlıyor. Galatasaray'ın golünde Hakanlar sahnede. Pas Hakan Ünsal'dan, gol Hakan Şükür.
Ve maçta ikinci yarı. İlk yarı golsüz bitiyor. İkinci yarıya Galatasaray hızlı başlıyor. Hacı vuruyor ve nefis bir gol geliyor. Dakika kırk sekiz. Hacı'nın golü Galatasaray Bursa deplasmanında bir sıfır önde. Hakan Şükür. Orta ceza alanı Hasan'dan Hakan vuruyor ve ikinci gol geliyor. elli altıncı dakika Bursaspor sıfır Galatasaray iki. Gançev topa yetişemiyor. Bursaspor farkı azaltmak isterken savunmada boşluklar veriyor. Hacı'nın vuruşu az farkla out. Hacı ile başlayan atak. Ceza alanına hareketlenen Hakan ve Arif var. Arif'in pası, Hakan dokunuyor ve üçüncü gol geliyor. Dakika altmış iki. Galatasaray Bursa deplasmanında farkı üçe çıkarıyor.
Tugay, kaleci Gançev. Yine atakta Galatasaray. Arif ceza alanında, Hakan'a pası, son anda Selim dokunuyor, korner. Bursaspor atağı, gol tehlikesi ceza alanında, Taffarel gole izin vermiyor. Hakan, Hakan hat-trick yapıyor, seksen üçüncü dakika. dört sıfır yapıyor durumu Galatasaray bu golle. Ve dakika seksen beş, Arif dokunuyor, beş sıfır. Galatasaray ikinci haftada en farklı galibiyeti yakalıyor bu golle.
Tekrar Raşit. Şimdi İsmail boş pozisyon. Orta ceza alanına Zalat. Prekazi Savaş direkten dönüyor. Hakeme bakıyorum, evet. Orta noktayı gösteriyor. Son derece enteresan bir pozisyon. Değerli seyirciler, karşılaşmanın son dakikası içindeyiz. Şu anda Galatasaray bir birlik eşitliği yakalamış durumda. Galatasaraylı futbolcular sevinç içinde ve bu arada bir kırmızı kart. Bir kırmızı kart. Kaptan Burhanettin sanıyorum oyun alanının dışına gönderilen futbolcu. Ve karşılaşma sona eriyor.
Ve maçın otuz üçüncü dakikası Eskişehir savunmasında Ali'nin yaptığı hata, Hakan araya giriyor, Saunders içeride ona bırakıyor, Saunders'ın vuruşu ve Galatasaray'ın golü. Deplasmanda bir sıfır öne geçiyor sarı kırmızılı ekip. Galatasaraylı futbolcuların gol sevinci ve ardından golün gelişimi bir kez daha ekranlarınızda. Ve maçın altmış beşinci dakikası Hakan'ın golüyle Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Sarı kırmızılı ekibin Hakan'la kazandığı gol bir kez daha ekranlarınızda.
Atış kullanıldı. Yusuf. Şut pozisyonunda şut ve gol. Topu ağlara gönderen futbolcu şu kaptan Cüneyt değerli seyirciler. Maçın ikinci yarısının ilk dakikasında kaptan Cüneyt Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiren futbolcu oluyor.
İlyas Verkaç denemesi, Uğur ceza sahasına giriyor. Uğur gol pozisyonunda, Uğur şutunu atıyor. Kaleciden dönüyor ve ağlara gidiyor. Kaleciden falso alıyor. Uğur'un vuruşunda top ağlarda. Karşılaşmanın elli dokuzuncu dakikası. Gol Uğur. Galatasaray iki, Antalyaspor sıfır. Uğur ligdeki sekizinci golünü atıyor ve onun sevincini arkadaşlarıyla paylaşıyor şu an. Yusuf ceza sahasında gole gidiyor Yusuf. Arkasındaki futbolcunun altından ve yanından topu ağlara gönderiyor. Gol Yusuf. Ömer kendisini tutmak için büyük çaba harcadı ama başaramadı. Gol Yusuf, dakika altmış beş. Galatasaray üç, Antalyaspor sıfır. Uğur koşuyor. Ceza sahasına doğru kaleci kalesinden çıktı. Kale boş. Şut pozisyonunda Mirsat ve gol. Mirsat ve gol. Kaleci kalesinde değil. Dakika yetmiş beş. Gol Mirsat Güneş ve Galatasaray dört, Antalyaspor sıfır.
Atak sağ tarafta. Dışarıya doğru çıkartılan top düzgün vuruş Emre'den ve bir sıfır önde Galatasaray kırk sekizinci dakikada Emre'nin golüyle. Hacı'yı izliyorsunuz. Emre'nin vuruşu Spor takımının atağı Taffarel. Fazlı'nın vuruşunu Taffarel çıkarttı. Hakan topa kafayı vuramıyor. Arkadan yetişen Okan var. yetmiş dokuzuncu dakikada durumu iki bir yapıyor Galatasaray takımı. Hacı. Hacı. Son derece güzel plase. Hoş kalan top Arif için üçüncü golün habercisi. seksen dokuzuncu dakikada gol Arif. Galatasaray üç, Antalyaspor bir. Galatasaray bu galibiyetle Türkiye liglerinde moral buldu.
Prekazi. Sol kanattan Metin hücuma katılıyor Uğur. Elverişli bir durumda şut ve top ağlarda. Dakika beş. Uğur çok iyi değerlendiriyor pozisyonu ve Galatasaray İstanbul Ali Sami Yen Stadı'nda Beşiktaş karşısında işte bu gelecek golle bir sıfır öne geçiriyor.